Evet sevgili seyirciler, 60 dakikanın bu bölümünde pandemiden etkilenen sektörler dosyasını açmaya devam ediyoruz. Bugün iki önemli sektör temsilcisiyle konuşacağız. Biri bilişim sektörü, bir diğeri ise alışveriş merkezleri. Öncelikle bilişim tarafından başlayacağız. Pandemi kuşkusuz dijitalleşmeyi artırdı. Diğer yanda uzaktan çalışma, uzaktan eğitim, tüm bunlar donanım kısmında özellikle sektörde önemli bir etkisi olurken hizmetler tarafında da tablo neyi işaret ediyor? Yazılım kısmında ihracatta nasıl bir süreç var ve e-ticaret verileri. Türkiye'nin e-ticaret verilerini yorumlayacağız. Kiminle? TÜBİSAD Yönetim Kurulu Başkanı Erman Karaca bu akşam konuğumuz. Erman Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hande Hanım.
Şimdi ben ikiye ayırmak istiyorum Erman Hanım. Dilerseniz bilişim sektöründe özellikle pandeminin oluşturduğu riskler ve fırsatlar. Aslında fırsatlar tarafı çok daha yoğun. Çünkü dijitalleşmenin çok daha hızlandığını gördük bu dönemde. E-ticaret verilerinin katlanarak büyüdüğünü gördük. Donanım tarafında özellikle dizüstü bilgisayarlar olsun, tüm yazıcılar, aksesuarlar, tüm bunların dijitalleşmeyle beraber bu dönemde uzaktan çalışma olsun, eğitim modelleri, iş yapış şekillerindeki değişim dahi bu cihazların satışını arttırdığını, perakende noktasında olduğunu gördük. Yazılımın çok daha öne çıktığını, yazılım ihracatında önemli bir fırsatlar olduğunu gördük. Hizmetler kısmını da soracağım ancak perakende noktasında da özellikle kimi AVM'ler olsun, talebin azaldığı noktada da kimi kayıplar ciro anlamında yaşadı sektör. Hepsini bence şöyle yapalım, başlık başlık ilerleyelim Erman Hanım. Öncelikle donanım kısmıyla başlayalım. Sektör donanım kısmında nasıl bir ciroya sahip olduğu, yılın ilk 10 ayını nasıl geçirdi?
Şimdi aslında bilgi ve iletişim teknolojilerinin toplam büyüklüğüne 2019'da baktığımızda %14'lük bir büyüme gerçekleşmişti. Aynı zamanda son 5 yıllık büyümesi de %17 idi. Her ne kadar dolar bazında bir küçülmeyi görsek de daralmayı, Türk lirası bazında büyümeydi. Yıla çok iyi başladı, özellikle donanım alanında. Ancak Mart ve Nisan aylarında donanımda ciddi bir düşüş yaşadı. Fakat son üçüncü çeyreğe baktığımız zaman donanımda %77'lik bir büyümeyi görüyoruz. Aslında tabii pandemi süreci sizin de belirttiğiniz gibi dijitalleşme sürecini hızlandırmış oldu. Bizim 5 yıl 10 yıl sonra beklediğimiz dijitalleşme aslında büyük bir ivme kazandı ve 5 yıllık bir hızlanma oldu aslında. Tabii ki eğitim, uzaktan çalışma dediğiniz gibi bunlar donanım satışlarını önemli ölçüde arttırdı. Ancak tabii pandemi sürecinin tüm sektörlere etkisi olduğu için bilgi ve iletişim teknolojileri sektöründe diğer sektörlere hizmet verdiği için hizmet alanında faaliyet gösteren şirketler de önemli ölçüde etkilendi.
Tabii donanımdaki bu artış sevindirici ama bütün dünyada bakıldığı zaman donanım ihtiyacı da fazla olduğundan tedarik sorunları zaman zaman yaşanmaya başladı. Donanımın zaman içerisinde artacağına inanıyoruz. Ancak tabii ki kişiselleştirme, e-ticaret, dijital ticaretin de büyümesiyle birlikte ciddi bir hem donanım hem yazılım ihtiyacının olduğunu, bu tip fırsatları yarattığını söyleyebiliriz. Tabii ki firmalarımızın, işletmelerimizin bu yatırımlarını yapabilmeleri, dijitalleşmelerini hızlandırabilmeleri açısından ve bilgi ve iletişim teknolojileri sektöründe de etkilenen firmaların bunları zaman içerisinde sürdürebilmeleri açısından da önemli destek ihtiyaçları oluşmuş durumda. Her ne kadar ikinci çeyrekte büyük bir yavaşlama olsa da üçüncü çeyrekteki hız artışın ve hızlanmanın dördüncü çeyreğe yansımasını da bekliyoruz. Ancak tabii ki bundan sonra ikinci bir dalga içinde insanlar hazırlıklı olmak için bu çalışmalarını yapacaklar. Toplam 2020 için beklediğimizde de doğal olarak kayıp bir süreç olduğu için muhtemelen %5-10 civarında bir büyümeyi öngörüyoruz diyebilirim.
%5 ila 10 oranlarında bir büyüme öngörüyorsunuz tüm pazar genelinde. Peki bu kapsamda dördüncü çeyreği özellikle ilk ayı içerisindeyiz ve tamamlıyoruz. Dördüncü çeyrek nasıl geçiyor Erman Hanım?
Dördüncü çeyrek de aslında üçüncü çeyreğin birazcık gelişmişi olarak ilerleyecektir. Çünkü dediğim gibi hem dijital ticareti arttırmak, müşteriye daha fazla dijital yönden ulaşabilmek ve işlerini dijitale taşıyabilmek açısından şirketler bu farkındalığı ve işlemlerini artırmış durumda. Bildiğiniz gibi online konserler, sanal müze gezileri, uluslararası sergiler ve sanal turların da dijitalleşmeye önemli katkısı oldu. Dolayısıyla muhtemelen bunun uzun süreli bir etkisi olacak diye bekliyoruz. Sadece dördüncü çeyrek için değil, 2021 yılı içerisinde de daha bir hibrit yapıda çalışma ve işlerimizde dijitalleşmeyi öne çıkarma olarak bir beklentiye sahibiz. 2021'in dijitalleşme anlamında önemli bir adım olacağına, 2020'de çünkü daha çok dijital işlerimizi sürdürebilmek açısından yaraları sarma ve belli ölçüde de işleri uzaktan yönetebilme aşamasında çalıştık. Ancak 2021'de tamamen dijital anlamda işlerimizi yönetebilmek, müşteriye daha fazla dijital servisleri, eğitimde daha fazla dijitalleşmeyi kullanabileceğimiz bir şekilde önemli bir gelişme olacağını düşünüyoruz.
Şimdi özellikle siz 10 yıllık süreci geri çekti diyorsunuz bu pandemi dijitalleşme sürecini. Ben şunu da sormak istiyorum. Özellikle altyapı yatırımları da aynı entegre şekilde büyüdü mü? Burada bir ihtiyaç var mı Erman Hanım?
Altyapı yatırımları entegre bir şekilde büyümedi aslında. Altyapı yatırımlarının hızlanması gerekiyor. Tabii ki büyük veriden bahsediyoruz, yapay zekadan bahsediyoruz, dijital eğitimden bahsediyoruz ve uzaktan çalışmadan bahsediyoruz. Dolayısıyla günümüzde artık ofislerimiz her yer ofis olmaya başladı. İnternetin olduğu her yer bir ofis. Dolayısıyla ihtiyacımız olan iletişim kapasitesi eskisinden çok daha yüksek. Bu süreci belli bir ölçüde geçirebildik ancak dijitalleşmeyle birlikte, dijitalleşmenin hız kazanmasıyla birlikte bizim iletişim altyapı ihtiyacımız bundan çok daha fazla. Yapay zekayı, veri analitiğini kullandığımız durumda ve eğitimin de daha etkin bir şekilde uzaktan yapıldığı bir durumda bizim altyapı ihtiyaçlarımızın daha fazla olduğunu görüyoruz ve bu altyapı faaliyetlerinin de yatırımlarının hızlanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda da zaten gerekli görüşmeleri de sürdürüyoruz.
Evet, altyapı yatırımları hızlanmalıdır diyorsunuz. Bunun gerekliliğini özellikle bu hızlı dijitalleşmeyle beraber daha ön plana çıktı kuşkusuz. Şimdi Türkiye büyümesinin en önemli lokomotifi ihracat. İhracatta da katma değeri sağlayan en stratejik sektörlerden biri de yazılım sektörü ve dünyada artık dijitalleşmenin temelini oluşturan, o binanın alt temelini oluşturan yazılım sektöründe Türk şirketlerinin uluslararası alanda rekabet gücünü artıracak hangi düzenlemelere ihtiyaç var Erman Hanım?
Şimdi yazılım sektörü aslında bizim için sevindirici bir şey. Enflasyonun üzerinde büyümenin ötesinde dünyadaki bilgi ve iletişim teknolojileri sektörünün büyümesinin de üzerinde bir büyüme gerçekleştirdi geçtiğimiz yılda %27'lik bir büyümeyle. İhracatımız da %27'lik bir büyümeyle 6,5 milyar liraya ulaştı ve dolar bazında da %8'lik bir artışı gösterdi. Ve biz ihracatımızı büyük bir ölçüde Avrupa ülkelerine yapıyoruz. AB ülkeleri ve AB dışı ülkeler baktığımızda %80'in üzerinde tamamen Avrupa'ya yapıyoruz. Bizim eskiden de çok aktif olduğumuz Körfez ülkelerinde tekrar daha etkin bir şekilde gelmemiz gerekiyor. Ayrıca Amerika ve Asya Pasifik diye baktığımızda daha düşük oranlarda ihracat yaptığımızı, dolayısıyla bu salgın sürecinde olduğu gibi sektörün gerçekten desteklenmesi gerekiyor. Hem kurumların hem bireysel bireylerin yazılımları daha etkin kullanması açısından belirli desteklerin gerek vergi olsun, gerek yazılımdaki bir takım avantajların, desteklerin artırılması olsun ve KOBİ'lerin de bu yazılımları kullanabilir duruma gelmesi için önemli destek ihtiyacı var.
Bununla birlikte de aslında diğer ülkelere ihracatımızı arttırmak açısından çeşitli lobi ve aktivitelerinde lobi faaliyetleriyle birlikte yapılması gerekiyor.
Erman Hanım, dolar bazlı %8 büyüme 2019 rakamı mıydı? 2020'nin bu yılın ilk 10 ayı ihracat gelirlerinde ne kadarlık bir?
Değil.
Evet.
Yani bu yılın değil o, 2019 yılının rakamı. Bu yılı söylemek için biraz erken.
Bu yıl.
Evet, bu yılın rakamını tam öngöremiyoruz. Ancak bu yıl rakamının da yaklaşık o civarda olmasını bekliyoruz açıkçası. Ama tabii ki bütün ülkeler için bakıldığında bir dönem en azından bir çeyrek boş geçmiş sayabiliriz.
Evet. Peki şimdi siz kurdan, vergilerden bahsetmişken şunu da sormak istiyorum. Donanım kısmında artan kur ve vergiler satışlara nasıl yansıyor? İç pazarda.
Aslında bir kere bu kur etkisi pazarı önemli ölçüde etkiliyor. Kurun yansıması nedeniyle alım gücü düşüyor. Çünkü biz donanım tarafında ithalat ağırlıklı bir çalışmamız var. Dolayısıyla ithal ürünlerle yaptığımız için çalışmalarımızı, dolayısıyla ithalin yerliyle ikame etmesi belli bir zaman alacağından her türlü kur artışı donanım alım kapasitesini düşürmüş oluyor. Toplam ciroya her ne kadar ihtiyaçtan ötürü zaruri alışlarda olumlu etkisi olsa da örneğin iletişim teknolojilerinde geçtiğimiz yılda donanım alımlarında diğer alt dallara göre küçülme vardı. Ancak bilgisayar, tablet gibi alımlarda bu dönemde bir artış oldu. Her ne kadar kur etkisi olsa da aslında orada da belki belli vergi avantajlarının yapılması, artık hem öğrencilerin ihtiyacı var, hem şirketlerin elemanlarının dijital olarak çalışabilmesi, uzaktan çalışabilmesi için donanım ihtiyacı artıyor günümüzde. Dolayısıyla bu kur etkisinden de arındırmak açısından belirli desteklerin sağlanması gerekiyor.
Evet ve e-ticaret kısmıyla da ilerlemek isterim. Bu yıl e-ticaret verilerinde Türkiye ne kadarlık bir büyüklüğe ulaştı?
Aslında yine elimizde bu yılı söylemek için rakamlar zor. Geçtiğimiz yılın büyümesi ve son 5 yılın büyümesine bakarsak geçtiğimiz yıl %39'luk bir büyüme olmuştu ve 83,1 milyar liraya, dolar bazında da bakıldığı zaman da %18'lik bir büyüme gerçekleşmişti. Son 5 yıla baktığımızda ortalama %35'lik bir büyümeyi gerçekleştiriyor. Dolarda da %13'lük bir büyümeyi gerçekleştiriyor. Aslında e-ticarette geçtiğimiz yıllarda tatil seyahat harcamalarının tabii ki bu yılın belli bir çeyreğinde ve büyük bir kısmında gerçekleşmediğini görüyoruz. Onun dışında işte gıda market alışverişleri, giyim alışverişleri gibi onların da bir kısmında belli düşüşler var. Kategoriler arasında farklılıklar olmaya başladı.
Ancak bu kategori geçişmelerinin e-ticareti rakamlarının yine büyüme anlamında sürdürüleceğine inanıyoruz. Çünkü insanlar daha çok dijital ticarete, daha çok e-ticarete ve temassız ödemelere, temassız teslimatlara yöneldikleri için e-ticaretin çok büyük bir potansiyelini ve birçok şirketinde offline'dan online'a kendisini taşımak açısından, dijital ticarete geçiş açısından önemli çalışmalar yaptığını görüyoruz. Ciddi bir potansiyel var. Geçtiğimiz yıllarda Türkiye'nin toplam perakende içerisinde e-ticaret oranı %6,2 idi. Gelişmiş olan ülkeler ortalaması da %12,3. Gelişmekte olanlar bize çok yakın %6,7 ama Çin gibi bir ülkenin örneğin %28,2 gibi bir rakamı var. Dolayısıyla Türkiye'nin ve tüm aslında ülkelerin bu süreçte dijital ticarete büyük bir ilgisi olduğunu ve etkin bir şekilde kullandığını, daha önce dijital ticarete hiç girmemiş bireylerin bile artık dijital olarak aldığını ve temassız ödemeleri, dijital ödemeleri tercih ettiğini görüyoruz. 2020 yılı rakamlarının da e-ticaret açısından önemli bir büyüme olacağını düşünüyoruz. Ayrıca 2021'de de çok büyük bir ivmeleneceğine inanıyoruz.
Çok
Yatırımlarla birlikte, çünkü birçok şirket bu konuda yatırım yapmaya başladı.
Evet, şirketlerin yatırımlarıyla beraber offline'dan online'a geçişin daha hızlanacağını söylüyorsunuz. Dolayısıyla e-ticaretin de perakende içerisinde %6 olan payı gelişmekte olan ülkelerin %12,8 onu vurgulamıştınız. O doğrultuda evet, gelişmiş olanlarda %12,8 o yönde ilerledi.
Gelişmiş olanlar %12,8.